Böyle olmuyor ya. Vallahi olmuyor kardeşim. Super Rare'dan başlayacağım. Evet. Adamlar nasıl beni yeniyor her seferinde ya? Oo. Bu kart candır. Makine tipi canavarlar istiyor bu. Sage Stone bayağı işe yarayabilir. Oo, Gaia. dört yıldızı ve iki bin yüz savunması var. Kullanılabilir. Başka başka. dört tanesi. Bunlar için yeterli. Şunu kullanacağım. Ne kadar varsa kullanacağım yani abim artık. Lazım çünkü. Ne varmış başka? Kara büyücüler var. Necromancer var. Bu da bu işe yarar ama. Special summon'ları falan. Yani canavar sayısını azaltmam lazım ama. Hiçbir şey yapamıyorsan savunma yap ha.
İki tane alalım bundan madem. Ne yapalım? Yani zamanla iyice kartlar falan artar. Bayağı güçlenirim ben de. Ulan başka bir kart zannettim onu da. Exodus Necros. Exodia olacak da Exodia Necros'u çağıracaksın. Panther Warrior. Stratejik bir kart. Scapegoat'ta kullanabilir ama bir şey daha gördüm sanki ama ne gördüm onu hatırlamıyorum. Ha, bu da. Buna bakalım. Hmm. İşe yarayabilir. Skill ticket. Gerek yok şu anlık. Hmm. Normale bir bakalım. Normalde bayağı bir şeyim var. Metal Zoa. Dur bakalım. Bir de böyle deneyelim. Yani <clears throat> bayağı bir kart açmışız ha bu arada. Sen gel bir. Sen gel iki. Sen üç. Sen dört. Evet, bayağı bir kartımız oldu ama Lekongo'ya atalım artık. sekiz yüz var. Buna da ihtiyacım kalmadı çünkü daha iyileri var. Sana da.
Ya böyle deneyelim şansımızı. Ne yapayım? Yattı balık yan gidiyor arkadaş. Ha bir de bir de bir dakika bir dakika bir dakika. Bir de bu var. Haydi bakalım. Ya öyle ya böyle kardeşim. Yani. Bu arada günün görevlerini hızlıca bir şey yapalım. Oo. Parayı aldık. Normal special. Duello yapacağız ya. Bayağı duello yapacağım ben. Onun, onda bir problem yok da. Hızlıca şu şeyi, karakter görevlerini bir açalım. Ne diyor? Hı. üç yüz kart toplamışız be. Maşallah bize. Gel. Bunu auto'ya alamıyoruz değil mi? Hem destemi denemek için bir şansım olur ya. Yavaş yavaş güzel kartlar açmaya başlayacağız ama millet hep ezber destelerle oynuyor. Ben bunu sevmiyorum. Bana öneriyorsunuz çoğu zaman.
Here I go.
İşte şu deste bu deste falan.
It's
You shouldn't underestimate duel.
Ama dediğim gibi bakın oto kapalı.
It's my turn.
Evet, şunu kapalı koyalım bir.
I set a monster.
Seni kullanmayacağım.
My turn is done.
It's my turn.
Bu Metal Morph baya baya işe yarayan bir kart.
I draw. I hope you can help me. I summon a monster. Battle. Let's do this.
Bu da bir kart çekmenize yarıyor.
Attack!
What I was waiting for.
Bakın. Efe'yi bu.
My monster's effect activates.
My turn's over.
O iyi.
Here I go.
Güzel.
My turn. I draw a card.
Yes. Şimdi seni saldırı moduna çağıralım.
Now's the time. I summon a monster in attack.
Sonra seni kapalı koyalım.
I set this card face down. Time to bat. Let's do this! I attack with a monster.
That's nothing I can't handle.
My turn is done.
You haven't seen anything yet. I draw. I set a monster.
I expected you to do that. I reveal my face.
My turn's over.
It's my turn.
Metal Morph'la kapladık.
I draw a card.
Eh, yapmaz mı olaydım? Ne yapardım?
Time to bat. Let's do this! I attack with a monster. My turn is done.
You haven't seen anything yet. I draw. I set 'em. My turn's over.
It's my turn. I draw a card. I set a card.
Kuriboh'yu çağıracağım. Ne yapayım ya?
My furry friend may appear weak, but you should never judge a book by its cover.
Sıkıldım artık.
Let's battle! Here we go. My monster attacks!
Ulan Kuriboh'la saldırsaydım işi bitmişti şimdi.
Playtime is over. I attack your life points direct.
<laughs>
My turn is done.
Kıban.
Here I go. I set up. My turn's over.
It's my turn. I draw a card.
Yok. Erken bitirmek istiyorum.
I'm counting on you. I summon a monster in attack. Let's battle! Playtime is over. I attack with a monster. Playtime is over.
My monster attacks your life points direct. Let's do this!
Gene bitiremedik.
My monster attacks your life.
Puh.
No matter how I'm not giving up.
I end my turn.
Ugh. I draw. I, I'm done with my turn.
Now isn't the time to let up?
Lan hep tokat yemekten bıktım.
I draw.
En sonunda artık ben de biraz uzatacağız ama olsun. Bir seni çağırmadım kalmıştı.
I call forth Obelisk the Tormentor.
Oh yeah. Oo. Ortam resmen yıkılıyor. Bu Yugi ile olan duellosundaki efekt herhalde.
Time to battle. Obelisk, attack!
Fist of Fury.
Fate! I end my turn.
I'm not giving up. Ugh. I said I'm, I'm done with my turn.
Now isn't the time to let up? I draw. I set a card. Time to battle. Obelisk, attack!
Uzadıkça uzayacak düello. Koca Obelisk'e bak abi, nelerle uğraşıyor ya.
I end my turn.
Hmm. I may be in a pickle. Ugh. I, I said um, I'm done with my turn.
Okay, here I go. I draw. I set a card. Let's bat! Let's do this! I attack with a monster.
Canavar kartı gelmiyor elime. İşte o
I end my turn.
I'm not giving up.
Sangan veyahut da Dark Witch of Forest gibi kartları almam gerek.
My turn. I draw. I set a monster.
I expected you to do that. I use my face down card. Here I go. I special summon a monster.
I'm done with my turn.
Now isn't the time to let up? I draw. The great dark magician has a disciple who can more than hold her own. Say hello to Dark Magician Girl! Let's battle! Playtime is over. I'm...
I activate Skalangle's effect.
Here we go.
I
It's not whether...
Yes. Deste listesi anladık anladık.
Ya ya Caster işi istemiyorum ben ya.
Yu-Gi-Oh! Duel Links!
Anladık lan, anladık. Şimdi tekrar aynı şey, aynı teraneler. Ay. Next, next, next. Hadi burada desteleri kopyalayabiliyorsun. Tamam, yes hadi. Hiç öyle bir şeyim de yok yani. Tutorial'lardan nefret ediyorum. Ha, bak bu fena değilmiş. Kartın nerede bulunacağı falan da yazılıyordur. Evet, T A'yı açtık. T A karakteri. Burada karakter görevleri falan var. Neyse. Şunları bir toplayayım. Sonra da bir hızlıca T A'ya bir hoş geldin diyelim. Oto diyeceğim.
Ulan niye turnuvada böyle kartlar gelmiyor be? Bende mi sıkıntı var anlamadım ki. Ya bunlar hakikaten boş işler ya. O yüzden otoya veriyorum. Oto da hemen iki saniyede tokatlıyor. Evet tamam. Nasılsa bugünkü şeylerimizi aldık. Tokadımızı bastık yeterince. Şimdi burada bizi bir tokatlasınlar ya. Bakalım kardeşim kim kime tokatlayacak? Kim kimi koparıyor? Kimmiş bu? Amerika'dan Tavalian. Gel kardeşim. O Alexis.
Here I go.
I knew duel.
Duel.
It's my turn.
Bu da otoya yapmak yok değil mi? Aynen.
I'm setting a monster. I'll end my turn.
It's my turn. I Draw a card.
Hmm.
I set a card. I set this card face down. I set a monster. My
Haydi bakalım.
You ready?
turn is done.
Çağırırsam bunu çağırırım. Ya da Obelisk'i çağırırım.
I draw.
<laughs> Kendimi niyeyse şey gibi hissediyorum ya. Smeagol gibi. O kart çekecek.
I activate my monster's effect.
Now's my chance. I use my face down card. My continuous trap activate. Now's the time.
Bu iki bin beş yüz savunmalı bir canavar çağırıyor.
I special summon a monster.
Trap kart.
I'll play this.
Baya baya.
I summon a monster. I activate my monster's effect.
O ritüel kartlardan birini eline alabilir. Ya. Kara büyücü. Hadi be oğlum, oynayacaksan oyna ya. Kızım ya da pardon.
I'm setting a card.
You will never break my fire.
Here I go. Let's battle.
Yürek yemiş ya.
How's this? I attack with a monster.
Ya. Bu buna harcanmaz. Ama kötü oldu.
Here I go.
I'll end my turn.
My turn. I draw a card. I set a card.
Bu savunmayı aşamaz kolay kolay. Aşsa bile şey var.
My turn is done.
Here I go.
Metal morph var.
My turn. I draw. I activate Machine Angel Absolute Ritual.
Oh yeah.
Now's my chance. I use my face down card.
Kara büyücü elimden özel çağıracağım.
My trap activates.
Bu düelloyu kazanabilirim sanki.
My ever faithful companion,
Tamam, şovu keselim. Çağır bunu da süper çağır. Oo çok iyiymiş lan.
the great dark magician.
Şimdi onlar düşünsün. <laughs> Bir de Obelisk'i çağırıyormuşum. <laughs>
Come on out!
Hiçbirini yok edemez.
Cyber Angel Benton's effect activates.
Yok. Sabır. Abacı, acaba lan konuşamadım ha.
I activate the spell card, Machine Angel Ritual.
<laughs> Obelisk'e şey eklesek nasıl olur? Hadi be. Bir saldıracaksın lan. Onu da mı bu kadar bekletiyorsun? Adamı öldürüyorsun ya. Kız milleti değil mi abi? Hepsi aynı.
Here's Cyber Angel.
Cyber Angel Dakini's effect activates.
Efektin bassın yeter.
Cyber Angel Benton's effect activates.
Bekle bekle. En güzel anında yapacağım bunu. <laughs> Tersten görecek suratını. Ritüel deste. Bunu gönderelim, ne yapalım. Kartı mezarlığa atmam istedi. Bekle, sakin ol.
Cyber Angel Dakini's effect activates.
Ya yeter arkadaş. Manas destanı gibi efekt yazmışsınız buna. Deli olacağım artık, yeter ya. Altı üstü saldıracak. Bir turda bir saldırmasını bekliyorum ben şu an.
I'll end my turn.
It's my turn.
Kanser oldum lan burada.
I draw a card. Here I go. I summon a monster in attack position. I reveal my face-down card.
Al.
My trap activates.
Şimdi gör bakalım.
Time to battle.
Epic'in gazabından korkun.
Go, Dark Magician! Dark Magic Attack!
Uh-uh-uh. How careless. I activate my monster's effect.
Ne, savunmayı mı geçirdi? Ana.
Here we go. My monster attacks! My turn is done.
You ready?
Aşamaz ama.
It's my turn.
Değil mi? iki bin beş yüze iki bin altı yüz çünkü.
I draw.
Üçünü feda eder, Obelisk'i çağırırım ya. Delirtme lan adamı.
I summon a monster in attack position. I activate my monster's effect.
Ah. Nereden buna denk geldik ya? Abi o kadar on milyona yakın oyuncusu var bu oyunun.
I activate Machine Angel Absolute Ritual.
Efekt, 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 deli olacağım.
Now, my trap activates.
<laughs> Engelledim, ne haber?
Hurry up. What? Sheesh.
Çok saldım yok mu abi, onu yazayım ya.
Hmm. What are you planning?
Neyi bekliyor ya?
You are a duelist of remarkable skill, but I never back down from a challenge.
Hadi hadi bitir ya. Bekle babam bekle.
Tamam hadi bana ver geçsin o zaman. Ne yapayım oğlum, bekleyeceğim. Kaç dakikadır bu duelloyu bekliyorum ben.
Lost your nerve?
Ha, yazıları büyütebiliyoruz. Güzel. Şöyle olsun. Bota mı düştü? Hadi son saniyeler. Ver bize gitsin. Lan surrender yapacağım. Çıldıracağım en sonunda.
Lost your nerve? You will pay for your misdeeds.
Wait a sec. What's with that?
Şükür yaradana ha. Bir yaşam belirtisi verdi yani.
Time for battle.
Gel. Bu ona saldırır.
Here I go. I attack Cyber Angel Dakini.
Ah, it's not over yet.
Alt üstü bir tur saldıracak da olma bekletti ya.
Make
I win.
Şükür yaradana be. Yani ben kendim kazanabilirdim bu düelloyu ama <clears throat> beklemekten çıldırdım. Evet, güzel bir elli gem de aldık. E sen bunu arka planda versen olmuyor mu kardeşim? Ha? Arka planda ver.